Merhabalar değerli öğretmenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2024 Sosyal Bilgiler ÖABT'de tarihten beklediğim soru çözümlerini yapacağız. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videomu beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Birinci sorumuzla başlayabiliriz. Birinci soruda milattan önce 8. yüzyılda ortaya çıkışlarından Sarmat saldırıları ile zayıflatılıp Gotlar tarafından milattan sonra 2. yüzyılda tam olarak ortadan kaldırılmalarıyla tarihsel süreç içerisinde Urartularla mücadeleler eden Bozkır'ın kuyumcuları olarak da bilinen Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Tabi direkt Bozkır'ın kuyumcuları deyince İskitler aklınıza gelmiştir. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar D şıkkıdır. Bir başka soruda bize eski Türk inancına göre her varlığın bir ruhu vardır. Yer su ruhları olarak adlandırılan bu inanış tüm Türk devletlerinde görülen bir inanç sistemidir. Eski Türk inanç sisteminin önemli bir parçasını oluşturan bu inanç sistemi aşağıdakilerden hangisidir? Soruda baktığımız zaman yer, su yani ruh kökenli bir bilgi vermesinden dolayı aynı zamanda tabiat kuvvetleriyle ilişkilendirilmesini sorumuzun doğru cevabına götürür ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Ve burada dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli bilgi ise şamanizm dediğimiz şey doğaüstü güçlerle esrime yoluyla yani transa geçme yoluyla bir inanış sistemi olarak Türklerin ilk inanış sistemlerinden birisi olarak karşımıza geçiyor. Başlarında kim vardı? Şaman dediğimiz, kam dediğimiz, baksı dediğimiz kişiler bulunuyordu. Atalar kültünü bilelim. Atalar kültü ölümden sonra da hayatın devam ettiğine inandıkları için Türkler bu nedenle ölen atalarını unutmak istemiyordular. Onlardan hayatlarını devam etmeleri için işte onlar öldükleri zaman çeşitli eşyaları da yanında gömüyordular. Ya da onlar için kurban kesmeye devam ediyordular. Buna da atalar kültü olarak adlandırabiliriz. Latince büyük sözleşme, büyük ferman anlamına gelen Orta Çağ Avrupa'sında İngiltere ile feodaller arasında yapılmış hukuki belge aşağıdakilerden hangisidir? Büyük sözleşme, büyük ferman olarak adlandırdığımız tabii ki nedir arkadaşlar? Magna Carta Libertatum'dur. Özellikle Kral 1. Yurtsuz John'un süreçte hangi savaş sonrasında yenilmesi? Fransa'ya karşı yenilmesinden dolayı arkadaşlar bu baronlar ile kral arasında büyük sözleşme, büyük ferman olarak adlandırılan Magna Carta imzalanmıştır. Fief Sözleşmesi'ne baktığımız zaman feodal sistemde lordların yani vassalların feodal beylerle yapmış oldukları topraklarla ilgili sözleşmeler olarak karşımıza çıkabilir. Toprak Sözleşmesi, Toprak Sözleşmesi.
Bunun yanında hani Margus Antlaşması ile ilgili bilgi verecek olursak tabii ki hepinizin bildiği gibi Doğu Roma İmparatorluğu ile Hunlar arasında imzalanan Barış Antlaşması'ydı. Doğu Roma ve Avrupa Hun Devleti arasında imzalanan Barış Antlaşması'ydı. Hunlara ödenecek verginin miktarını da diplomatik ilişkileri düzenliyordu. Verdun Antlaşması ise genel anlamda Frank Krallığı ile ilgili ilişkilendirilebilir. Bunlarla ilgili baktığım zaman Almanya, İtalya, Fransa gibi devletlerin temeli atılmıştır Verdun Antlaşması ile. Almanya, İtalya, Fransa gibi devletlerin temeli atıldığını söyleyebiliriz. Milano Fermanı ise Hristiyanlığın zulmüne son verilerek, yani Hristiyanlık zulmüne Bizans İmparatorluğu'nun son verilerek Hristiyanlığın serbest bırakılmasıydı. Serbest bırakılması. Bunu da unutmayalım. Bir başka soru adayına bakalım. Hz. Muhammed döneminde gerçekleştirilen Tebük Seferi hakkında verilen yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi Tebük Seferi'ne baktığımız zaman Arabistan Yarımadası dışına yapılan ilk savaştır. Bu doğru bir bilgidir. Savaşa katılan orduya zor zamanlar ordusu olarak ad verilen Ceyşül Üsra adı verilmiştir. Bu da doğru bir ifadedir. Ama Hz. Muhammed döneminde Halid bin Velid'e Seyfullah, Allah'ın kılıcı unvanı verilmiştir. Ama bu savaştan dolayı değil, hangi savaştan dolayı verilmiştir? Mute Savaşı'ndan dolayı verilmiştir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Evet, Macar Türkolog Nemeth'in Atilla'nın oğlu İlek'in ismiyle irtibatlı olduğunu ifade ettiği İlek Hanlıların isimlerinin yanında El Hakaniye gibi adlarla da anılan Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Nemeth'in Atilla ile ilişkilendirerek İlek Hanlı, El Hakaniye ya da Hakanlı Hükümdarlığı, Hanlı Hükümdarlığı, Evladül Hakaniye gibi ya da ne bileyim Melikül Hakaniye olarak adlandırılan Türk devleti Karahanlılardır. Karahanlılar sorumuzun doğru cevabıdır. Abbasi Devleti'nin merkezi otoritesinin zayıflaması ve Abbasilere bağlı kendi bölgelerinde bağımsızlıklarını ilan etmeleriyle ortaya çıkan feodal devletlere tevafili mülük devletleri denir. Tevafili mülük devletlerinden hangileri İran'da kurulan devletlerden biridir? Şimdi tevafili mülük devletlerine baktığımız zaman Mısır'da kimler kuruluyordu? Tolunoğulları. Bunun yanında Ihşitler.
Fatimiler değil mi? Fatimiler Mısır'da kurulan Türk yani devletlerdi. Tevafili Mülük devletleriydi. İran'da kurulanları sorduğu için İran'da değerli öğretmenlerim Tahiriler İran'da, Büveyhoğulları İran'da. Bunun yanında hani Saffariler o da İran'da kuruluyor. Üçü İran'da kuruluyor. Yani 1 ve 3 arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı. Alabiler ya da Alabi oğulları olarak bilinen devlet nerede kuruluyor? Kuzey Afrika'da. Bunun da yerini bilin. Kuzey Afrika'da kurulduğu için sorumuzun doğru cevabı burada 1 ile 3'tür. Yeniden fetih anlamına gelen Hristiyanların nokta nokta Müslümanlardan geri alma projesi Reconquista denir. Reconquista kavramı aşağıdaki bölgelerden hangisinin alınması için kullanılmıştır? Reconquista arkadaşlar İber Yarımadası'nın tamamen Müslüman ve Yahudilerden temizlenmesi anlamına gelen yeniden fetih süreci olarak değerlendirilmiştir. Ve sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Öğrencisi El-Cüzani ile gözlemevi kurmuş ve bu gözlemevine ait araç ve gereçleri kendisi çizmiştir. Ufuk açısını ölçmeye yarayan ve azimut halkası adı verilen büyük boyutlu bir gözlem aleti yaptığı bilinen Müslüman bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Azimut halkası deyince aklımıza ilk gelecek isim İbn Sina olması gerekiyor. Bu isme dikkat edelim. Azimut halkası henüz herhangi bir sınavda çıkmadı. O yüzden çıkma ihtimali yüksektir. Osmanlılarda Darüssaade aşağıdaki yerlerden hangisi için kullanılmıştır? Darüssaade arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'nın Bektaşi yemin ettiği yere denmemiştir. Divan toplantılarının yapıldığı yere de denmemiştir. Çünkü birinle Enderun'u birbirinden ayıran kapıya ne diyorduk biz? Babüs Saade, Babüs Saade kapısı adını veriyorduk. Sarayın dış hizmetlerinin görevli olan personelin bulunduğu kısma da arkadaşlar Darüssaade denilmemiştir. Ama padişahın özel hayatını geçirdiği yere Darüssaade ya da Kızlar Ordusu ya da okulu olarak, daha doğrusu okulu diyelim, Kızlar Okulu olarak bilinen yerdir. Avrupa'da yaşanan çatışma ortamının Macaristan'a yayılmaları Macar mülteciler sorununun doğmasına neden olmuştur. Macar mülteci sorununun çıkmasında sebep olan olay aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buraya kadar belki de hepiniz bütün soruları 9'da 9 yaparak geldiniz. Artık biraz Avrupa tarihinde sizleri zorlayacak sorulara bakalım.
Bakın, Macar mülteci sorunu dediğimiz sorun değerli öğretmenlerim, Leh ve Macar mülteci sorunu Osmanlı Devleti'ne sığınması ile ilişkilendirdiğimiz zaman Macar mültecileri sorunu 1848 ihtilalleri sonrasında gerçekleşmiştir. Kırım Savaşı Osmanlı İmparatorluğu ile Rusya arasında gerçekleşiyordu. Hani Kırım'ın ve Karadeniz'le ilişkili olarak Rusya'nın ilhak süreciyle olarak bağlantı kurabileceğimiz bir savaştı. Poltava Savaşı'na baktığımız zaman Büyük Kuzey Savaşı olarak da biliniyor. Rusya Çarı 1. Petro'nun, değil mi? Deli Petro olarak adlandırdığımız İsveç Kralı'na karşı yapmış olduğu muharebedir. Burada Rusya büyük bir zafer elde ediyor ve Avrupa gücü olma yolundaki büyük bir adımı elde etmiş oluyor. Avrupa gücü noktasına taşınması için önemliydi. 1848 ihtilalleri Avrupa'nın genelinde yayılan genel ihtilal hareketiydi ve burada mülteci sorununun çıkmasına sebep oluyordu. Fransız ihtilalini elemiştirsiniz. 30 yıl savaşları bildiğiniz gibi Alman, Katolik ve Protestan arasındaki yaşanan dini ölçüdeki savaşlardı. Westfalya Barış Antlaşması'yla da bitiyordu. Bunu da unutmayalım. Geçelim bir başka soruya. Yukarıda verilen Osmanlı haritası incelendiğinde aşağıdaki hükümdarlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Şimdi Dulkadiroğulları ve Ramazanoğulları Beyliği alınmadığı için Yavuz'u eleyebiliriz. İkinci Murat'ı da eleyebiliriz. Çünkü baktığımız zaman haritada Eflak, Boğdan gibi yerler alınmış. Bosna Hersek gibi yerler alınmış. İkinci Beyazıt'ı da eleyebiliriz. Çünkü İkinci Beyazıt döneminde şuralar falan da alınması gerekiyor. Aynı zamanda Kanuni Sultan Süleyman olabilmesi için Rodos'un ya da biraz daha Macaristan'ın fetih sürecinin tamamlanması gerekiyor. Ama burada soruda zaten Trabzon Rum İmparatorluğu'nun Amasra'nın alınması değerli öğretmenlerim kimle ilişkilidir? Tabii ki Fatih Sultan Mehmet Han dönemiyle ilişkilidir. Bir de zaten şurada Otranto seferiyle ilişkilendirdiğiniz zaman, evet, soruda 1869 Marifi Umumiye Nizamnamesi'nde yukarıdaki verilen bilgiler doğrultusunda aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye sorduk. Diyor ki her mahalli karyede icabına göre bir iki mahalle veya yahut bir karyede lokal bir sıbyan mektebi bulunacak ve muhtahalit olan karye mahallelerinde İslam okulundan başka eftali gayrimüslim okulları da olacak. Her mahallede, köyde ihtiyaca göre bir iki köyde en az birer sıbyan okulu bulunacaktır. İki okul varsa biri kızlara tahsis edilecek. Sonra sıbyan mekteplerinde okutulacak derslere baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim derslerinin yanında ilmi, fenni, coğrafya gibi derslerde yer alıyor.
Hocalar Osmanlı tebaasından Darülmuallim'in mezunu olması zorunluluğu getirilmiş. Soruda ayırt edici noktaları fark ettiğimiz için artık çözebiliriz. Osmanlı toplumunu oluşturmak için ilk öğretimde karma eğitim, zaten kız erkek. Kadınlara kamusal eğitime dahil edilmelerine yönelik adımlar atılmış. Öğretmenlik mesleği için belirli ölçütler getirilmiş. Bakın Darülmuallim'in mezun olması, karma eğitim ama geleneksel eğitim sistemi tercih edilmiştir ifadesi yanlış bir ifadedir. Şimdi 13. soruya baktığımız zaman 2. Mahmut döneminde Yanya valisi olarak görev yaptığı sıradaki hukuk tanımaz tavırları yüzünden Mora isyanı sonucunda Yunanistan'ın bağımsız olmasına neden olan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tarz sorular artık ÖSYM tarafından sorulmaya başlandı. O yüzden padişahların vezir azamlarına ya da paşalarına dikkat etmekte fayda var, çıkabilir. Burada Mora isyanının çıkmasında Yanya valisi olarak görev yapan kişi kimdir? Tepedenli Ali Paşa'dır arkadaşlar. Sakın Kavalalı Mehmet Ali Paşa demeyin. Bunlar hani Mısır meselesiyle ya da Girit'le ilişkilendirilebilir. Alexander Ypsilanti'yi bilelim. Eflak ve Boğdan'da isyan ediyor. Daha sonra burada başarılı olamayınca Yunanistan'a gidiyor. Yunanistan'da da isyan ediyor ama Tepeden Ali Paşa'nın hukuk tanımaz süreçlerinde bilelim. Çarlık Rusya'da asillerin yüksek kesimlerden oluşan bazı yaptırım ve yargı işlerine sahip olan danışma meclisine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Çarlık rejiminde, işte Çarlık Rusyası döneminde 1905'ten 1917 yıllarına kadar, 1905 1917'ye kadar Çarlık Rusyası'ndaki Rusya Federasyonu'nun sahip olduğu meclise Duma Meclisi adını veriyoruz. Etex Generacus olarak adlandırdığımız genel meclis ise Fransa'daki monarşi döneminde soylular, ruhban sınıfı gibi halk temsilcilerinden oluşan soylu, ruhban sınıfı ve köylülerden yani ya da halktan oluşan üçlü meclis arkadaşlar. Üçlü meclis ne zamandan sonra Fransız monarşisi döneminde 1789'daki Fransız ihtilalini başlatan meclis olarak da bilinir. Tamam, 1789 Fransız ihtilalini başlatan meclis olarak bilinir. Kızıl Ordu dediğimiz şey ise 1918'den sonra Bolşevikler tarafından kurulan silahlı örgüt olarak karşımıza çıkıyor. Yine bunu ayırt edebilirsiniz. Diyet meclislerine dikkat edin. Orta Çağ'da Avrupa'da çeşitli ülkelerde görülen Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun toplandığı yasama meclisleri arkadaşlar. Orta Çağ yasama meclisleri olarak kodlayın.
Belki çıkar sınavda yaparsınız. Menşevik, Bolşevik ayrımını biliyorsunuz. Menşevikler neydi? Sosyalist Demokrat İşçi Partisi'nin Bolşeviklerden ayıran daha ılımlı sosyalist politikalarının yani Rusya'da Çarlık rejimi yanlılarına Menşevik, Bolşevikler ise biraz daha kendi alanında baktığımız zaman karşı tarafa isyan edenler. 15. soruya bakalım. Yakın çağ Avrupa'da tarihinde eğer çekiç olmak için bir şey yapmazsak örs haline geliriz sözleriyle kan ve kılıç politikasını hayata geçiren lider aşağıdakilerden hangisidir? Otto von Bismarck değil mi arkadaşlar? Demir Şansölye olarak da biliniyor. Yani başbakan olarak Almanya'nın ilk şansölyesi. 1871-1890 yılları arasındaki yönetmiş olduğu politikaya kan ve kılıç politikası adını veriyoruz ve Demir Şansölye unvanıyla zaten daha önceki yıllarda sosyal bilgilerde sorulmuştu. Çıkma ihtimali bence vardır, dikkat edin. Anayasa ve özgürlük arayışı sonucunda ortaya çıkan Prens Metternich'in istifa ederek İngiltere'ye kaçmasıyla sonuçlanan olay aşağıdakilerden hangisidir? Bu zor bir sorudur arkadaşlar. Birçok kişiyi ters köşe yapabilir. Ekim İhtilali'ni elersiniz. Çünkü Ekim İhtilali dediğimiz neydi? 1917 Rusya. O yüzden gitti. Fransız İhtilali olamaz. Bunu da elediniz. Napolyon İhtilali olabilir mi? Napolyon olabilmesi için Metternich politikası zaten Napolyon'dan sonraki Avrupa düzeni, onu da elediniz. Şimdi 1830 ihtilali 1848 ihtilalleri arasında kaldınız. Burada 1830 ihtilalinde başa geliyor birinci Kral Philip. Daha sonraki dönemlerde arkadaşlar 48'deki Metternich politikalarının başarısız olmasından dolayı Metternich artık istifa ederek İngiltere'ye kaçtı. Nereye kaçtığını da unutmayın. Bunu da sorabilirler. Dikkatli olalım. Bu tarz bir soru adayı. Hani ben şıklarda daha basit ifadeler kullandım ama daha farklı şıklar koyarsalar canınızı yakabilir. 17. soruda bize diyor ki 1756 yılında Versay Antlaşması'nın imzalanması sonucunda Avrupa'nın yanı sıra Kuzey Amerika'dan Hindistan'a, Batı Afrika'dan Karayiplere kadar geniş bir coğrafyaya kapsadığı için bazı tarihçiler tarafından Birinci Dünya Savaşı olarak da adlandırılan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Versay Antlaşması'nın imzalanması üzerine arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı olarak da adlandırdığımız savaş 7 yıl savaşlarıdır. Karayiplere sıçramış, işte Güneybatı Afrika, ne bileyim Güney Asya'ya, böyle birçok dünyanın her yerine sıçradığı için Birinci Dünya Savaşı olarak da nitelendiriliyor. Waterloo Savaşı'na dikkat edelim. Napolyon'un Son savaşı arkadaşlar. Avrupa'daki son savaşı yenilgisiyle sonuçlanıyor. Böylelikle İngiltere işte Prusya diğer müttefiklere Napolyon'u yendiğini ilan ediyor. Koalisyon savaşları birçok ülkede yaşanıyor arkadaşlar. Fransız devriminden sonra Avrupa'da yaşanan genellikle monarşi karşıtlığı savaşlar olarak, tamam mı? Koalisyon savaşları. Veraset savaşları yine Avrupa'da birçok ülkede görülen, örneğin mesela İspanya veraset savaşları vardı değil mi? Utrecht Antlaşması'yla falan ilişkilendirebilirsiniz. Devrim savaşları ise Fransız devrimi sonucunda yaşanan savaşlardır. Mustafa Kemal'in Hatay konusundaki görüşlerini Asım Us imzasıyla 5 makaleden oluşan bir yazı dizisiyle yayımladığı gazete aşağıdakilerden hangisidir? Atatürk'ün Hatay hakkındaki görüşlerini anlattığı gazete Kurun gazetesidir ve sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Yeni Gün gazetesi neydi arkadaşlar? Yunus Nadi miydi? Sanki bizde daha önce çıktı. Kadro gazetesi kimle ilişkilendiriyorduk? Yakup Kadri ile ilişkilendiriyorduk. Bence Kurun gazetesi çıkabilir. Ama yüzeysel bir soru olur. Türk Kurtuluş Savaşı'nın sıcak savaş döneminde 11 Ekim 1922 tarihli Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla sona erdikten sonra yeni Türk Devleti'nin inşa süreci başlatılmıştır. 1923-1929 yılları arasında yaşanan ekonomik kalkınma dönemine yeniden inşa dönemi denilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi yeniden inşa döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir? Bakın 1923-1929 yıllar arasındaki yaşanan gelişmelere bakacağız. Medeni Kanun'daki kişilerin tasarrufunda bulunan topraklara tam mülkiyet. Medeni Kanun 1926 ile ilişkilendirdiğimiz için arkadaşlar doğru bir ifadedir. Aşar vergisi de yine bu dönemde gerçekleşti. İtibari zirai birlikleri kurularak kooperatifleşme konusunda adımlar atıldı. Bu da bu dönemlerde gerçekleşen. Yine şeker fabrikalarının açılması ama Toprak Mahsulleri Ofisi arkadaşlar 1938 yılında kurulmuştur. Ve böylelikle sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Şimdi bunu Toprak Mahsulleri Ofisi Celal Bayar döneminde, tamam mı? Celal Bayar döneminde olduğunu, Başbakanlık döneminde olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Celal Bayar hükümeti. Yukarıda verilen Mustafa Kemal'e ait imzalar incelendiğinde hangilerine ulaşılabilir? Soyadı kanunu çıkmıştır. Evet. Gazilik ve müncilik unvanının verildiğine, harf inkılabının gerçekleştirildiğine ulaşılabilir. Basit düzeyde temel bir sorudur arkadaşlar. Evet, yukarıdaki paragrafta anlatılan olay ile aşağıdaki savaşlardan hangisiyle bağlantı kurulabilir? Bakın Halide Edip'in anlatmış olduğu, diyor ki bir hafta geçmeden Çal Tepesi düştü. Korkunç bir sessizlik oldu. Mustafa Kemal Paşa'nın gözleri o gece anlatılamayacak kadar acı içindeydi.
İşte dinleniniz paşam, yatınız paşam dedim falan. Burada bakıyor, Ali Çavuş'a seslendi diyor. Duatepe'ye hücum ediyoruz. Bizi zaten soruyu burada çözdürecek kavram Duatepe'dir arkadaşlar. Duatepe dediğimiz şey arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi sırasında kilit rol oynayan bölgedir ve Ateşten Gömlek adlı eserinde Halide Edip adı var. Buradan bahsetmiştir. Sakarya Savaşı'nda Duatepe 1 ve 2. İnönü'de neresiydi? Metris Tepe. Peki Dumlupınar'da yani Büyük Taarruz'da neresi arkadaşlar? Koca Tepe'ydi. Bunları da unutmayalım. Bu tepeler sorulabilir. Sorulsa da yaparsınız. Adnan Menderes'in demokrasinin Sakarya Zaferi diye nitelendirdiği olay aşağıdakilerden hangisidir? Bu da çıkabilir. Dörtlü takrir diyenleriniz olabilir bu soruda. Ama arkadaşlar demokrasinin Sakarya Zaferi olarak adlandırdığı şey Yüksek Seçim Kurulu'nun kurulmasıdır ve 1950'de Türkiye'deki bu gizli açık sayım meselesinin ortaya çıkmasından dolayı Yüksek Seçim Kurulu kuruldu ve böylelikle demokrasinin Sakarya Zaferi olarak adlandırılmıştır bu olay. Bizim için önemlidir. Bence buna bir yıldız atın. Bu çıkma adayıdır. Birçok kişiyi de ters köşe yapar. Netlerinizi düşerir. 23. soruya baktığımız zaman Mustafa Kemal'in Yunan kralı hata etmiş çünkü bayrak bir milletin onurudur. Ben bu hatayı tekrarlamam sözü Atatürk'ün dış politikada dayandığı temellerden hangisine örnek olarak verilebilir? Bu da hem kolay görünen hem de yoruma dayalı bir soru olduğu için. Şimdi buna barış diyenleriniz olabilir ya da tam bağımsızlık diyenleriniz olabilir. Ama bu karşılıklılık ilkesine dayanan mutakabiliyet yasası çerçevesinde bir devletin diğer devletin vatandaşlarına, mahkeme kararlarına, simgelerine, bayrağına yani göstermiş olduğu davranışa karşı hani eşitlik ilkelerine önem verilmesi bu yasa çerçevesinde değerlendirilebilir, bu ilke çerçevesinde değerlendirilebilir. O yüzden mütekabiliyet ifadesi burada sorumuzun doğru cevabıdır. Aşağıdakilerden hangisi 1946 ve 50'li yıllarda arasında kurulan partilerden biri değildir? Evet, her sene bir parti sorusu geliyor. Burada biraz dikkat gerektiren, biraz daha sizi hani ters köşe yapabilecek, birçok şıkkın arasında kalabilecek ya da direkt bilginizi ölçen sorulardır. Bu dönemde 1946 ve 50'li yıllarda işte Milli Kalkınma Partisi, Yalnız Vatan İçin Partisi, Türk Muhafazakar Partisi, Liberal Demokrat Parti, Serbest Demokratik Parti gibi partiler kuruldu. Ama Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi arkadaşlar kurulmamıştır. Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi 1958'de kim tarafından kuruluyordu? Türkiye'de Osman Bölükbaşı tarafından kuruluyordu arkadaşlar ve daha sonra bakın bunun kurucularını sorabilirler. Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nin Ahmet Tahtakılıç. Tahtakılıç. Bunun yanında Hasan Koçdemir.
ve Enis Akaygen, bunun yanında da Suphi Batur diye kişiler tarafından arkadaşlar Batur tarafından kurulmuştur. Köylü, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi ama Osman Bölükbaşı'na çok dikkat edin, çıkabilir. Bu tarz sorular sizlerin canınızı yakabilir. Bildiğiniz halde yanlış yapabilirsiniz. Evet, soruları genel olarak nasıl buldunuz? Yani ben öyle tahmin ediyorum ki 17-18 netlere çok rahat çıkabilirsiniz bu sorularda. Beğendiyseniz yorum yapmayı, deneme ile ilgili görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayalım. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.